Yayınıma hoş geldiniz. Evet, memurlar için bildiğiniz üzere bir zam önerisi yapılmıştı ve bu zam önerisinden sonra hükümet noktayı koymuştu sendikalarla anlaşarak. Tabii ki 2020 için, evet 2022 için 5 artı 7, 2023 için ise 8 6 4'ten memnun kalmamıştık. Seyyanen zam önerimiz ise sendika ödentilerinin arttırılmasıyla belirlenmiş. Bu durumda tabii ki seyyanen zam avantajından da faydalanmamanın üzüntüsünü yaşamıştık. Bildiğiniz üzere 135 liralık olan sendika ödentisinin 400 liraya 3 ayda bir çıkarılması memura ayda 70 küsür TL, 73-74 TL'lik bir avantaj sağlıyor. Bu da tabii ki çok büyük bir avantaj değil açıkçası. Şimdi belirtmek istediğim husus şu. 500 bin memur için şu anda yayını yapıyorum. 3600 ek gösterge din adamı, hemşire, polis ve öğretmenlere 3600 ek gösterge ile ilgili bir müjde var. Resmi gazetede yayınlandı nihayet. Yani artık 3600 ek gösterge için son düzlüğe girdik diyebiliriz. Şimdi bununla ilgili de bazı spekülasyonlar var. Bu kapsamın genişletilmesini isteyen meslekler var. Bununla ilgili onların kuruluşları var, STK'ları var, dernekleri var. Çok yoğun baskı var hükümete. Maliyetli bir iş, maliyetli bir iş. Evet, bu yönde maliyetli olan bir işte nasıl bir yol izlenecek? Bir de benim çelişki gördüğüm bir noktayı belirtmek istiyorum. Şimdi burada 500 bin memur memnun oldu diyelim. Yani kapsamı genişlemedi diyelim. 500 binle kaldı. Şimdi 4 milyonluk memurda, evet 4 milyon memurun 3,5 milyonu mahsum bırakılıp 500 binini sevindirmenin nasıl bir mantığı olabilir? Bir, para varsa 3600 ek göstergeye 3000'den çıkan memurlarda bu para varsa, memurlara verecek bu parada 30-35 binlik bir ikramiye artışı ve 650 maaş artacak. Yahu bu para varsa biz 3,5 milyon memuru da niye sevindirmedik derler adama. Bana kalırsa ben yönetici olsaydım, ben şu anda bakan olsaydım veya işte Maliye Bakanı olsaydım, Çalışma Bakanı olsaydım buradaki zammı 4 milyon memura yapardım. 3600 ek göstergeyi de daha sonra ertelerdim. Bana kalsaydı. Niye? Ben 500 bin kişiyi memnun edeceğime 4 milyon memuru memnun ederdim. 2,5 milyon da memur emeklisini katarsak 6,5 milyon evet emekçimi memnun ederdim. Yani bu kadar basit.
500 bini memnun, 3,5 milyonu memnun değil. Buradaki mantığı anlayamıyorum. Anlamakta güçlük çekiyorum. Ya bu kadar söz verildi tamam da zaten memurun maaşı çoğaldıkça emeklilik katsayısındaki artıştan dolayı da emekli maaşı da artacak. Buradan emekliliğine de faydası var. Şimdi resmi gazetede yayınlandı. Niye yayınlandı? 3600 ek gösterge zammının olduğu metin artık bir takvime bağlandı. 650 TL ve 30.000 TL'lik bu durum artık 3600 ek göstergeye bağlı memurları direkt etkileyecek. 500 bin memura bu yönde bir artış büyük bir moral değer kazandıracak. Bakalım gelişmeler neyi gösterecek? İnşallah bir dahaki yayında ayrıntılı kapsamın genişleyip genişlemeyeceği ile ilgili ayrıntılı başka bir yayın yapacağım. O yayında da görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.